Aselsan geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirse de ara destek bölgesi 169.50 bölgesinde tutunmayı sağlamış. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı için geri çekilmenin kesin stop bölgemiz 162.75 bölgesine yaklaşmadan tekrar yukarıya tepkisi hareketler oluşturma ihtimalini devam ettiriyor. Ve yarı yarıya stop bölgemiz 181.30 bölgesi en yakın direnç noktası. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı için kısa geri çekilme güç kazanma durumlarını devam ettiriyor. Ara destek 169.50 bölgesi altına geçerse kesin stop bölgemiz 162.75 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekebilir. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılarak kanal desteğimiz 150 bölgesine kadar da devam etme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yarı yarıya stop bölgemiz 181.30 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa kısada yapmış olduğu zirve bölgesi ara direnç bölgesi 185.65. Bu bölge üzerine çıkışlar devam ederse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltacağı 192.50 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası 200 bölgesi bir sonraki hedef bölgemiz olarak takip etmeye devam ediyoruz. 192.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla 200 ve daha üst bölgelere yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini sürdürebilir. Ereğli geri çekilme güç kazanma durumunu 26.65 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçiş oluşturmuş ve bu bölgede geri çekilme devam ederse bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 25 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişlerde devam ederse bir sonraki kesin stop bölgesi olarak 23.95 bölgesini belirledik. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumu 25 bölgesi altında kapanışlar oluşursa gerçekleşebilir. 25 bölgesi altında geçişler oluşturmadan tekrar yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde Ara direnç bölgeleri olarak 25.85 ve bir önceki stop bölgemiz 26.65 bölgesi en yakın direnç noktaları olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı bir sonraki önemli direnç bölgesi olarak 27.45 ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 28.20 bölgesi en önemli direnç noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 30 bölgesi, bu bölge üzerindeki kapanışlarla da kanal bölgemizin üst noktası olan 31.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Garanti Bankası bir önceki stop bölgemiz 142 bölgesi üzerine tepkisiz hareketler oluştursa da üzerinde kapanışları sağlayamadığı için kısa geri çekilme durumu oluşturmuş. Bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 132.10 ve bir sonraki kesin stop bölgesi olarak 129.45 bölgelerini takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgesi 132.10 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya tekrar tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini sürdürecektir ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 139.50 üzerindeki kapanışlarla yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve bir önceki stop bölgemiz 142'ye, daha sonra kanal bölgemizin üst noktası 150 ve yapmış olduğu zirve bölgesi yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 155 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Kardemir'de belirlediğimiz bir önceki stop bölgesi 26.90 bölgesi altında kapanışları devam ediyor ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgemiz olan 25.15 bölgesine yaklaşmış. Bu bölge altında kapanışlar oluşursa geri çekilmenin bir sonraki stop bölgemiz olan 22.85 bölgesine kadar da devam etme ihtimalini oluşturacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve şu bölgedeki önemli destek, ara destek olarak takip edilebilir 24.10. Bu bölge altına geçerse geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali çoğalacaktır. O yüzden dikkatli olalım. 25-15 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde bir önceki stop bölgemiz 26.90 bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıktıktan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğaltacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 28.75 bölgesi en önemli direnç noktası olarak gözüküyor.
Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 30 ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 31.75'e, daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan 35 bölgesine yükseliş durumlarını devam ettirebilir. Petkim başlatmış olduğu tepkisi hareketi yakın hedef bölgemiz 22.50 bölgesine yaklaştığı esnada geri çekilme durumunu oluşturduğu ve kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 17.75 bölgesi altında haftayı tamamlamış. Bu bölge altında kapanışlar devam ederse bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 16.35 ve kesin stop bölgesi olarak da 14.95 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Özellikle yarı yarıya stop bölgemiz 16.35 bölgesi altına geçişler oluşursa mutlaka dikkatli olalım. Geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Bu bölge altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde bir önceki stop bölgemiz 17.75 bölgesi en yakın ve önemli direnç bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge üzerine çıktıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 18.50 bölgesi yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltıcı önemli direnç bölgemiz. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası 20 ve kanal bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz 22.50 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumları oluşabilir. Türk Hava Yolları kısa geri çekilme güç kazanma durumuyla yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanışları devam ettirmiş. Ara destek bölgesi 310 bölgesinde tutunuyor. Bu bölge altına geçişler devam ederse bir sonraki ara destek bölgemiz 300 ve kesin stop bölgemiz 293.45 bölgesine kadar geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. 293.45 bölgesi altında kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali başlayarak öncelikle şablon bölgemizin alt destek noktası 280 ve kanal bölgemizin alt destek noktası 250 bölgesine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Ara destek bölgeleri altına geçişler oluşturmadığı sürece böyle bir tehlikeyle karşılaşma ihtimali yok. Fakat 300 bölgesi altına geçişler oluşursa bu tehlikeyle karşılaşma ihtimali çoğalacaktır. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz 323.65 bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Daha sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 330 bölgesi var. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip Şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 346.50 bölgesine kadar ve daha sonra da kanal bölgelerimizin üst noktası olan 380 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Tekfen geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettiriyor ve kesin stop bölgemiz 87.45 bölgesi altına geçiş yaparak o bölgede dip çalışmasına başlamış gözüküyor. Fakat 76.70 bölgesini bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 71.50 bölgesini de bir sonraki kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgeler altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalarak kanal bölgemizin alt destek noktası 60 ve daha alt desteklere de devam etme ihtimaliyle karşılaşacak bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgelerde tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle bir önceki stop bölgemiz 87.45 bölgesi en yakın direnç bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışları mutlaka gerçekleştirmesi gerekiyor ve daha sonra da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 92.65 bölgesi en önemli direnç bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluşturmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir veya bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu sürdürebilir. 92.65 üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası 103 ve kanal bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz 110 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumları oluşabilir. Tüpraş başlatmış olduğu tepkisi hareketi test etmiş olduğu bir önceki hedef bölgemiz 175 bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapatmış ve bu bölgedeki başlatmış olduğu tepkisi hareketle beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 180 bölgesi en yakın ve önemli direnç bölgesi. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası bir sonraki hedef bölgemiz 185 ve kanal bölgemizin üst noktası 195 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. 180 bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa yarı yarıya stop bölgesi olarak 168.65 ve kesin stop bölgesi olarak da 161.80 bölgesini takip etmeye devam edelim. Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz 168.15 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor.
Ve 180 üzerinde yapacağı kapanışlarla bu yükselişi 200 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir.